Şimdi ne diyoruz Zehrim biz?
An.
Anlamak, anlamak, anlamak andan geliyor. Bak, Türkçe. Yani Türkçeyi bilmeyen, dünyada Türkçeyi bilmeyen hiç kimse hiçbir şey yapamaz yani. Onlar böyle karıştırıyorlar böyle, çok zor çözüyorlar. Yani düşün, aydınlanma süreci yüzlerce yıl sürdü. Türkçe bilseler de on beş yirmi günde bitecekti işleri. <laughs> Bilmiyorlar. Türkçe bilseler, ama bak şimdi ben de bu yaşıma geldim. Ne oldu? kırk beş yaşını geçtik artık. kırk altıya geldik çok şükür. Yani ne zaman öğrendim ben bu Türkçenin böyle olduğunu? Ee, yani birkaç zaman önce. Fazla zaman önce değil. Neden? Türkçenin atomları benim zihnimi tam anlamıyla işgal etmemişti. Yani ayıklama yapmak zorunda kalıyorsun. Yani senin zihninde uçuşan atomları, yani enformasyonun en küçük parçası, bilginin en küçük parçası enfo şeydir, atomdur yani. Bunlar ruh da atomlardan oluşur şimdi. Ruh, muh yok deme. Ruh muh yok deme. Bilmiyorsun sen. Bilmiyorsun. Ruh yok diyen bilmeyen adamdır. Reddediyor bir de. Reddediyor. Ruh var. Her gün etrafını saran milyarlarca ruhun pençesindesin, haberin yok. Balat'a döneceğim ben şimdi. Her gün etrafını saran milyarlarca, mir değil, milyarlarca ruhun pençesindesin. Atom işte, atom. Onlar ruh. Neyse. Ruh ne demek? Bir varlığı kendisi olma kararlılığını ona öğreten, ona hissettiren, ona yaşatan parça değil, yani daha doğrusu sistem. Ruh bir sistemdir. Atomlar, atomik bir sistemdir. Güneş sistemi nasılsa ruh da öyle bir sistemdir. Nasıl bir sistemdir biliyor musunuz? Yeni anlamlarda anlatacağım ben onu. Anlatacağım. Az kaldı.